Don't stay awake for too long.
Merhaba tarot sever arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz.
Go to bed. I'll make a cup of coffee.
Bugün size şöyle bir video çekmeye karar verdim. Kollektifte ilişkilerinde problem olanlar, küs olanlar, ilişkilerini tekrar toparlayabilecek mi, İlişkilerin seyrinde ne olacak diye deste seç şeklinde yapmaya karar verdim bu videoyu. Zannediyorum bu ara bütün birçoğunun yani kollektifte çok fazla olduğunu hissediyorum. İlişkilerinde problemler var, ayrılıklar, küslükler, barışmalar var. Bu şekilde bir açılım yapmayı size karar verdim bugün. Zamansız bir zamana niyet ettim. Her videomda söylediğim gibi yani hepsine rezone olacaksınız, uyumlanacaksınız diye bir sorun, bir şart yok. Bu zaten mümkün değil. Bu açılımları kollektife yapıyoruz. Çoğunluğuna uyumlanacaksınızdır muhtemelen. Bazen de şöyle oluyor. Mesela pembe desteği seçiyorsunuz. Mavi deste size daha çok hitap ediyor. O zaman oradan size mesajlar gelecek demektir. Bu yüzden videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Dediğim gibi deste seç şeklinde yapacağız. Ametist taşımın olduğu pembe destem var. Fuşya rengi destem var. Sitrin taşımın olduğu bu arkadaşımın hediyesi bir deste. Ona tekrar teşekkürlerimi sunuyorum sizin aracılığınızla. Hollanda'dan bana gönderdiği bir deste var. Sağ tarafımda da size göre belki de solda aquamarin taşımın olduğu mavi destem var. Siz destelere uyumlanın. Bir tanesini seçin. Sizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Tekrar ediyorum, zamansız bir zamana niyet ettim. Sizi daha fazla bekletmeden açılıma baş. Şimdi arkadaşlar ben kartlarımı temizledim ve kodladım. Ama bir kere daha karşınızda kodluyorum. Sizin hani hem güven tazelemek adına hem de gözünüzün önünde olsun diye. Zamansız bir zamana niyet ettim. İlişkilerinde problem olanlar, bir küslük yaşayanlar, yani iletişim bozukluğu yaşayanlar, herkes bu videoyu izleyebilir. Şimdi destelerden biriyle başlayayım. Hangisiyle başlayayım? Mavi destemle açılıma başlıyorum. Sizin ve bütün hayrın olmasını diliyorum. Evet, aquamarin taşımın olduğu mavi destemle açılımıma başlıyorum. Hadi bakalım. Sizin ve bütün hayrın olmasını diliyorum. Ben kartlarımı dediğim gibi temizledim ve kodladım. Bir kere karşınıza tekrar kodlayacağım. Kollektifte ilişkilerinde problem olanlar, problem yaşayanlar, dargın olanların ilişkileri tekrar toparlanacak mı? İlişkinin seyrinde neler olacak diye bir kere kodlayayım. Zaten kodlamıştım. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. İlişki açılımı yapacağız arkadaşlar.
Ben sizle açılım yaparken kendim de deste seçiyorum. Enerji kartlarıyla desteklemeyeceğim bu açılımı. Çok net bilgiler gelsin istiyorum. Bir de arkadaşlar eril dişil diye ayırmadım. Yani eriller partner olarak dişillerini düşünerek rezone olabilirler. Dişiller de erilleri düşünerek rezone olabilirler. Yani eril dişil diye ayırmadım açılımı. Evet, mavi destenin yorumuna başlıyorum. Mavi desteği seçenler için. Evet, mavi desteği seçen tarot sever arkadaşlarım. Şu an ilişkinizin durumunda bir kararsızlık söz konusu. Kılıç ikilisi çıkmış. Yani şöyle bir durum. İlişkinin durumunda çıktı ya. Siz de partneriniz de belki mantığıyla ve duyguları arasında bir ikilemde kalmış ve kendi kendine karar vermekle verememek arasında bir blokaj yaratmış olabilir. Bu zihinsel bir blokaj. Gece kartı aslında. İlişkinin durumunda dediğim gibi iki tarafta belki bir konuyla alakalı karar veremiyor. Fakat ilişkinin başından bugüne kadar partneriniz size zaten ciddi somut bir teklifle yaklaşmış. Yani ben şöyle algılıyorum. Partner baştan beri zaten bir evlilik fikriyle, tamamlanma enerjisiyle ve yuva kurma maksadıyla, yani o bilinçle ve düşünceyle somut halde, bakın sadece demiyorum duyguları ve zihninde bu varmış demiyorum. Bu adımı zaten size atmış ilişkinin başından beri. Siz de ilişkinin başından beri yapabileceğiniz şeyleri kendi adınıza düşen, belki yapmanız gereken şeyleri, yani emek sarf etme anlamında emeği sarf etmişsiniz, sabırla beklemişsiniz ve bunun karşılığını alacağınızı düşünmüşsünüz ilişkiden. Maddesel şeylerden bahsetmiyorum. Yani ilişki için gerekli olan her şeyi yapmışsınız ve bunun size geri dönüşü olacağını bilmişsiniz. Partnere güvenmişsiniz. Çünkü partner çok somut bir hareketle gelmiş ya arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaşların partnerleri bana göre çok güvenilir ve net. Toprak enerjisi hissediyorum zaten. Daha çok para şövalyesi, tılsım şövalyesi çıkmış.
İlişkinin şu anki durumunda bir zafer söz konusu. Yani bu desteği seçen arkadaşlarım ben... Şimdi arkadaşlar bu mavi desteği seçen arkadaşlarım zaten mevcut durumunda bir zafer kazanma var. Yani şey de diyebiliriz. Partneri bir küskünlük, bir dargınlık, bir problem varsa bile tekrar eyleme geçmiş, bir kavuşma, bir çözümleme mantığıyla hareket etme, bir eylem gerçekleşmiş zaten. Yani bunun şu anda izleyenlerin çoğu bununla ilgili bir mesaj almış, bir tekrar kavuşma olmuş, varsa bir problem çözülmeye gitmiş, bir aşamaya gelinmiş. Şimdi partner dedim ya, zaten somut bir hareketle başlamış bu ilişkiye ve adım atmış diye. Amacı zaten tamamlanmaymış ve bunun müjdesini verebilirim. Partner bir yuva, direkt evlilik kartı çıkmış arkadaşlar. Kupa onlusu, evli mutlu çocuklu der bizim hocamız buna. Bu partner evlilikle ilgili bir adım atacak, zaten niyeti bu. Bu konuda bir ilerleme kaydedilecek ve siz kararı vereceksiniz arkadaşlar. Partneriniz bu konuyla ilgili bir eyleme geçecek, hareket edecek. Zaten düşüncesi de bu. Siz bu kararı vereceksiniz. İlişkinin sonunda da eğer alma verme dengesi bu ilişkide problemse, yani bu ilişkinin problemi, sorunu alma verme dengesi, bir haksızlık, belki bir tarafın mevcut, şöyle anlatayım daha doğrusu. Bir taraf mevcut sorumlulukları yüzünden işiyle ilgili olabilir, ailesiyle ilgili olabilir, uğraşıları yüzünden alma verme dengesi bozuldu ya da sizi bir konuda yoksun bıraktıysa, yani ailesine ilgi gösterirken, beslerken duygu anlamında veya somut anlamda da olabilir, maddi anlamda da sizi fakir bıraktıysa ya da siz bunu yaptıysanız bu denge tamamen oturacak. Zaten hali hazırda zannediyorum ilişkinin muhtemelen sorunu bu. Bundan çıkmış bir problem olabilir. Bu haksızlık bana kalırsa giderilecek. Ben yine de bir kart daha sonuç kartını seçmek istiyorum. Bir kart daha seçeyim. Evet arkadaşlar, kim haksızlık yaptıysa muhtemelen partnerden hissediyorum bunu. Partner bunu somut anlamda bir adımla, yani bu havada asılı kalmayacak, yani bu adımı gerçekleştirecek ve ne olursa olsun bu ilişki tamamlanmaya gidecek diye düşünüyorum. Sonuç kartında da para prensi ile kupa dokuzlusu çıktı. Müjdeler olsun diyorum mavi desteği seçenler için. Bu ilişki barışmayla, problemlerin ortadan kalkmasıyla tamamlanma enerjisine, yani evliliğe, nişana, bir üst belki birlikte yaşamaya, bir üst basamaya, seviyeye taşınacak diyorum. Sizin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğenirseniz daha fazla kitlelere ulaşabilirim abone olursanız. Bir de özel danışmanlık için irmaksaner@gmail.com adresinden bana mail atabilirsiniz. Instagram adresim de Tarot Rehberim. Oradan DM'den bana mesaj yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Özel danışmanlık için de bir araya gelmiş oluruz. Teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet, geldik benim en çok sevdiğim renklerden biri fuşya desteği seçen arkadaşlarım için ametist taşımın bulunduğu fuşya desteğimi seçen arkadaşlarım için açılıma başlıyorum. Tekrar edeyim arkadaşlar, bazen belki videoyu atlatıyorlar. Seçtiğiniz kartlara göre videoyu başlatıyorsunuz. Ben kartlarımı sizden önce mutlaka temizliyorum ve kodluyorum. Ama karşınızda bir kere daha kodlamak istiyorum. İlişki açılımı yapacağız arkadaşlar. Kollektifte ilişkisinde problem yaşayanlar, dargın olanlar, barışacak mı? İlişkilerinin seyri ne olacak? Problemler aşılacak mı diye bir kere kodlayayım. Çünkü daha önce kodladım. Hem zaman kazanalım hem de uzamasın. Bir an önce açılıma geçelim istiyorum. Siz de bekletmemek adına. Zamansız bir zamana niyet ettim. Eril dişil diye ayırmadım arkadaşlar. Yani partner diye anlatacağım. Herkes izleyebilir o yüzden. Şimdi biraz önce de söyledim. Mavi desteği seçmişsinizdir. Sonra fuşya destede size daha çok şey, yani sizin ilişkinizle ilgili daha çok şey vardır, done vardır. O zaman fuşya desteğin sizin için mesajları var demektir arkadaşlar. Bu sonuçta bir rehberlik aracı. Evet, fuşya desteği seçen arkadaşlar. Şimdi açılımıza başlıyorum. Şimdi arkadaşlar kollektifte hep ilişkilerle ilgili sorunlar olduğunu düşünüyorum. Yani çevremde de hep böyle bu tarz problemler var. Ani bitişler, ani kavgalar, ani küslükler, iletişimsizlikler, birbirini anlamam ama açılımda çok şükür yani güzel şeyler çıktı. Mavi desteği seçenler için de güzeldi. Bu fuşya desteği seçenler sizler için de sonuç gayet güzel. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İlişkinin şu anki durumunda zannediyorum bir kopukluk, iletişimsizlik, belki küslük, bir dargınlık olabilir problemler yüzünden. İki taraf da birbirinden teklif bekliyor. Anladınız mı? Yani bir adım atılmasını bekliyor. Yani siz partnerinizden bekliyorsunuz, partneriniz sizden bekliyor. Şu anki ilişkinin durumunda böyle bir şey söz konusu.
Şimdi partneriniz bu ilişkiyi başlatırken evet somut bir adım atmış. Yani bu ilişkiyi başlatmış. Fakat çok acemice olmuş bu. Yani belki siz daha çok şey hayal ettiniz kafanızda. Daha nasıl söyleyeyim? İlişkiyle ilgili beklentileriniz, yani başta ilişkiyi başlatan ve bugüne kadar geçen dönem içerisinde sizin istediğiniz adımları atmamış olabilir. Siz ama bu partnerle bu ilişkide hep böyle bir muradınıza erme, belki bir dünya kurma, bu murada erme evlilik olabilir. Belki işte bir tamamlanma enerjisine yakın, bir çocuk sahibi, evliyseniz eğer bir çocuk sahibi olma olabilir. Siz hep bu mantıkla bugüne kadar davranmışsınız, bu düşüncede olmuşsunuz, bu ilişkiye şansınız gibi görmüşsünüz. Yani partner size aslında iyi gelmiş, siz de partnere onun sizin güneş, yani siz onun güneşiymişsiniz gibi davranmışsınız. Aslında iyi gelmişsiniz ona. Şu an ama aşılamayan konu ne biliyor musunuz dedim ya. İki tarafta birbirine karşı bir teklif bekliyor. Belki bir özür bekliyor. Belki bir adım bekliyor diye. Ben şu an ayrı olduklarını düşünüyorum. Ya da bir iletişimsizlik, bir küslük, bir dargınlık olduğunu hissediyorum. Çünkü kaynaktan şimdi bana o tarz bir enerji geliyor. Ve ilişkinin şu anki mevcut sorunu iki tarafın da eyleme geçmemesi. Yani iki tarafta belki bir taraf harekete geçse tamamıyla ilişki tekrar toparlanacak, bir iletişim sağlanacak. Belki ne bileyim ya o küskünlük, dargınlık bitecek, sorun çözüme ulaşacak ama şu an problem bu. Ama sistem buna yani ilahi bir şans verecek, nasıl söyleyeyim, bir ilahi bir dürtüyle bir eylem gerçekleşecek ve iletişimsizseniz iletişime geçeceksiniz. Ya partner ya siz bir şekilde bu iletişim, bu görüşme sağlanacak. Şimdi şöyle söylüyorum, eğer küsseniz, ayrıysanız, yani ya da dillendirilmemiş bir ayrılık olabilir, bir dargınlık olabilir. Şunu söyleyebilirim ki partner sizin bu ayrı kaldığınız süreç içerisinde korkunç bir yoksunluk hissetmiş. Sizsizlik ona hiç iyi gelmemiş ve bir şey söyleyeyim mi? Yani ilişkinin başından beri hani böyle acemice para prensi çıkmış çünkü. Böyle çok acemi başlatmış ve ilişkide sizin beklediğiniz şekilde hareket edememiş ya. Aklını başına getirmiş arkadaşlar bu ayrılık ve bu süreç onu. Çünkü sizin yoksunluğunuzu, sizin sessizliğin onu fakirleştirdiğini, duygu anlamında yoksunluk, boşluk hissettiğini, tatsızlaştırdığını, hayatı onun için bunu fark etmiş. Çünkü tılsım beşlisi çıktı ve şunu söyleyebilirim. Siz ego çalıştıran bir durumda olacaksınız. Yani umarım bunlar dişillerdir. <laughs> Yani partner kısmı erillerdir umarım. Şöyle söyleyeyim.
Siz bu açılımı izleyenler, siz oturan enerjidesiniz, buyuran enerjidesiniz, değnek kralı çıkmış. Siz eylem yapmıyorsunuz. Bunu böyle istiyorum, şunu şöyle istiyorum diyorsunuz. Sonuç itibariyle partner ayağınıza geliyor. Hem de sürüne sürüne geliyor. Eğer dediğim gibi ayrı ve iletişimsizseniz. Ve bu ilişkinin sonucunda şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Bir bağımlılık gelişmiş. Aranızda bir tutku var. Bir yani gönüllü bir, bu ilişkide gönüllü kalma enerjisi var arkadaşlar. Bu ilişkiye zincirlenmişsiniz. Büyük bir tutku ile. Bu desteği seçen arkadaşları için de arkadaşlarım için de müjdeyi verebilirim. Bu ilişki toparlanacak. Partner sizin yokluğunuzu fark edecek ve bunun oldukça yoksunluğunu hissedip acı çekecek. Siz kılınızı kıpırdatmayacaksınız tabiri caizse ve tekrar bir araya geleceksiniz tutku ile diyorum. Yani içimden aşk ile demek geliyor. Çünkü dediğim gibi büyük bir tutku var bu ilişkide. Bu ayrılık bu ilişkiye iyi gelmiş. Her şerde bir hayır vardır diyoruz ya. Bu ilişkiye gerçekten iyi gelmiş. Sizin ve bütün hayrın olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğenin. Daha fazla kitlelere ulaşmam için benim için motivasyon olacak. Özel danışmanlık için irmaksaner@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Tarot rehberim Instagram adresim. DM'den bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Evet arkadaşlar, şimdi siyah destemle, sitrin taşının bulunduğu siyah destemle açılıma devam ediyorum. Tekrar edeyim. Kartlarımı ben sizden önce temizledim ve kodladım. Bir kere daha karşınızda kodluyorum. Ayrıca bu desteği gönderen, Hollanda'dan gönderen arkadaşım Özlem'e sizlerin vasıtasıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle kodladık. İlişki açılımı yapacağız. Şöyle kodladım. Zamansız bir zamana niyet ettim. Eril dişil diye ayırmadım. Siz partner olarak dinleyebilirsiniz. Kollektifte ilişkilerinde problem olanlar, dargın olanlar, sorunları olanlar, bir şekilde ayrı ve iletişimsiz kalanların ilişkileri toparlanacak mı? İlişkinin seyrinde neler olacak diye bir kere kodluyorum. Çünkü dediğim gibi kodladım sizden önce. Hem vakit kaybolmasın hem bir an önce açılıma geçmiş olayım. Mavi deste ve fuşya deste çok güzel çıktı. Ben kollektifte daha zor enerjiler olduğunu düşünürken çok şükür demek ki toparlanıyor ilişkiler. Bu güzel bir şey. Siz bu videoyu ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olacak. Kartlarımı kenara alıyorum. İhtiyaç duyarsam sonuç kartlarını tekrar seçim yapabiliriz. Bakalım.
Bir kart daha seçeyim. Aslında açılım çok net anlattı da bize. Evet, siyah destemi seçen, sitrin taşının bulunduğu siyah destemi seçen arkadaşlarımın açılımıyla başlıyorum. Sizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Bu enerjiler biraz daha zorlayıcı diğerlerine göre. Şöyle söyleyeyim. Bu açılıma rezone, yani bu açılımı, bu desteği seçen arkadaşlarımın ilişkilerinde şöyle bir şey var. Sizin ve partnerinizin korkunç derece bir fikir ayrılığı, bir konuda uzlaşamaması, mücadelesi, kavga gürültü demiyorum. Daha, daha çok bu şey, zihin çatışması. Bir konuda belki ortak bir noktayı bulamadınız. Sizin istediğiniz şartları o istemedi vesaire. Şimdi siz tabii kendinize göre onu anlatacaksınız, yorumlayacaksınız, uyumlanacaksınız. Ben bilemiyorum çünkü hani kimin ne yaşadığını. Fakat şöyle bir durum var. Zihinsel olarak bu ilişkide bir çatışma var, fikir ayrılığı var. Aynı fikirde değilsiniz, uzlaşamıyorsunuz. Fakat geçmişten bugüne kadar ilişkinin devam etmesi için partner çok emek sarf etmiş, çok beklemiş ve sabretmiş arkadaşlar. Fakat sizde ilişki artık tıkanmış ve bitmiş. Siz bu ilişkiyi, yani şu açılımı izleyenler kendileri muhtemelen bir karar alıp ilişkiyi bitirdiler ya da bitme enerjisine doğru, doğru sürüklediler. İlişki sizde bitmiş. Yani çünkü burada kılıç onlusu var. Sırtından bıçaklanmış, ölmüş bir adamı veriyor. Sizin için ilişki bitmiş ya da siz yani ciddi bir hayal kırıklığı yaşadınız ve ilişkiyi bitirmek zorunda kaldınız. Zaten mevcut aşılamayan konu, yani şu an merkez konuda çok düşünülmeden alelacele verilmiş bir karar var. Belki de bu bitme enerjisi çok acil, yani çok böyle bir anda oldu. Ya tamam bitsin, ya devam edemiyoruz gibi. Belki istem dışı bir hareket yaptınız ya da çok size dokunan bir durum söz konusu. Yani bitirmek zorunda kaldınız bu ilişkiyi ya da sizin için bitti. Yani duygusu bitti sizde belki. Şimdi partner aslında, yani dedim ya bugüne kadar sabır enerjisinde diye. Bugünden sonra size karşı yapacağı hamleleri, duyguları ve düşüncelerine baktığım zaman güneş kartı çıkmış. Yani açılımın tamamını böyle bir anda bütün negatif enerjiyi silecek bir havası var. Yani bir enerjisi var güneş kartının. Çok güzel bir kart. Şöyle diyebilirim. Partner sizinle muradına ermek, bu ilişkiyi devam ettirmek istiyor. Çünkü bana göre siz onun güneşisiniz. Belki ilişkiyi ve sizi şans olarak görüyor.
Bu yani bana göre toparlayıcı olacak. Yani partner bir adım atacak. Fakat siz hala gitme enerjisindesiniz arkadaşlar. Yani ikna olmuyorsunuz. Çünkü bu belki de ilişkinin başından beri bu zihinsel hani çatışmalar var ya, size ters gelen şeyler ya da ortak bir noktada buluşamamanız, fikir ayrılıkları, size bu ne olabilir? Belki ne bileyim hani mezhep ayrılığı gibi. Ya ben uçuk bir tabii şey örnek veriyorum size. Ya bu bir konuda uzlaşamıyorsunuz. Uzlaşamadığınız için de gitme enerji zaten bitirmişsiniz. Fakat bana göre partner böyle çok acemice belki bir girişimde bulunacak. Yani tekrar belki bir araya geleceksiniz. Belki bir iletişim, bir konuşma şansı yakalayacaksınız. Çünkü partner sizinle tamamlanmak istiyor. Siz onunla olursanız onun güneşi olacaksınız. Bu ilişkide de kalmak istiyor. Muradına ermek istiyor. Fakat tekrar söylüyorum, siz o kadar dalgalı sularda mücadeleden bu ilişkide bu durum sizi, bu mücadele o kadar çok yormuş ki daha böyle serin, serin demeyeyim de durgun sulara, mutlu olabileceğiniz tarafa doğru bir gitme enerjisi hissediyorum. Aslında bu bazen hani yolculuk olarak yorumladığımız bir kart ama ben de şu anda kaynaktan bana hissettirdiği ya siz ilişkiyi artık bitirmek istiyorsunuz, bitirmişsiniz, artık tekrar bir araya gelmek istemiyorsunuz. Yani öyle bir enerji hissettim. Ama biz kartlarımızı ne diye kodlamıştık? İlişkide ayrı olanlar, problem, küs olanlar, problemi olanlar bunu düzeltebilecek mi? Tekrar bir araya gelinebilecek mi diye. Siz gideceksiniz. Zannediyorum partner sizi bırakmayacak. Benim hissettiğim o. Çünkü sonuç kısmında bir bekleme enerjisi, bir kararsızlık çıktı. Belki partner sizi çok beklediği için sabırla bekleyecek belki. Toparlamanızı, zihnen bunu hani bir sakinleşip kendinize gelip tekrar ilişkiye dönme isteğinizin olmasını sabırla bekleyecek gibi geldi bana. O kadar bekleyecek ki sizde bu kesin gitme enerjisi bir anda kararsızlığa dönecek arkadaşlar. Sanki sizin bitirdiğiniz bu ilişki bana göre partnerin ısrarı ve bu güneş enerjisiyle, bir pozitif isteği, muradına erme enerjisiyle bir araya geleceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü Azize kartının üstüne seçtiğim kart da değnek kraliçesi geldi. Bir şekilde siz hareket eden kısım olmayacaksınız ama Büyük Arkana serisinden, ilk kartımız Büyük Arkana serisinden de sonraki de kraliçe geldiği için ben bu ilişki bir şekilde tekrar toparlanacak ve güzel bir ilerleme kaydedecek diye düşünüyorum. Sizin bitirme enerjinize rağmen. Sizin ve bütün hayrın olmasını diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımı beğenin. Daha fazla kişiye ulaşmam için sizin de bir katkınız olacak benim için. Özel danışmanlık için irmaksaner@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Instagram adresim Tarot Rehberim. DM'den bana mesaj atabilirsiniz. Bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar buluşmak dileğiyle.